Hiç kimse değil, alelade biri.
Birine sıradan demek onu tanımıyorsun demektir Cengiz. Var mı adres falan bir şey?
Ne yapacaksın bunu? Canı almak için mi? Ezel'i geri almak için mi istiyorsun?
Neredesin oğlum?
İşim var Ali abi, işim var.
Oğlum çocuk musun? Küstün mü bana?
Nereden çıkarıyorsun? Yok sen de bir alıp veremedim. Söyleyin Eyşan'a.
Buyurun Ezel Bey.
Alo.
Kenan akşam oyuna çağırdı. Herkes ayrı bir alemde. Dağılmanın zamanı mı oğlum? Toparlanın.
Kapatmam gerek Ali abi.
Oğlum yanlış bir şey mi dedim? Niye kızıyorsun? Dediğim yanlış mıydı?
Sorun da o zaten. Yanlış değildi. Hepsi doğruydu. Ben o anlattığın adam değilim Ali abi. Ben o senin yapacaklarını yapmak istemiyorum. Ben o gücü başka bir şey için istiyorum. Derdimiz başka seninle.
Ne o zaman?
O zaman bana ihtiyacın yok demektir.
Gelmeyeceksin mi peki? Kenan ne olacak? Dayıyı geçtim. Mert'in katilleri oğlum.
Bırak da onu ben düşüneyim Ali abi, ha?
Ben de seni bekliyordum. Küçük sevgilisine gidecek önce. İnkar edecek beni sevdiğini. Sonra yol var geniş. Tahmin ettiğim gibi. 2 saate geldin. Gelsene. Orada dikilmeye mi geldin?
Yakınından bile geçmem bir daha. Defol git hayatımdan demeye geldim.
Kızcağız nasıl? Toparladım bari biraz.
Gayet iyi. Senin yerini aldığına göre.
Ezel, bir tane kıytırık mahalle dilberi buldun. Unuttun beni öyle mi?
Doğru konuş sevdiğim kadın hakkında.
Onu seviyorsun. Niye buradasın o zaman? Niye ikna etmiyorsun sevgilini? Niye burada benimle zaman kaybediyorsun? Nasıl ağlıyordur kim bilir şimdi. Niye yanında değilsin?
Çünkü kovdu seni.
Kes sesini.
5 dakika konuştum, terk etti.
Bir daha ona yaklaşırsan,
3 yaşındaki kız bile bıraktı seni.
bir daha adını ağzına alırsan Eyşan.
Bakiredir de Allah bilir. Yazık. Fırsatı kaçırdım bak. Ha şöyle. Baştan beri bunu istiyorsun değil mi? Kabul et. Sadece bunu istiyorsun. Yap o zaman. Yap. Öpsene. Canımı acıt. Öp.
Seni bir daha öpersem
Evet.
o gün kendimi kendi ellerimle öldürürüm.
Yalancı. Gözünden tanırım ben seni. Gözünde gördüm. İstediğini söyle. Gerçeği değiştiremezsin.
Gerçek Eyşan, bu sefer seni değil, onu seçti.
Silahların masumlara verildiği, bu alemin usulca ters düz edildiği bir zamana geldik. İkinci bir şans kazanmak kızım, ilk şansı kaybetmek demektir. Tam kazanacakken birden yenilmek demektir. İkinci hayat kızım.
Ben dışarıda bekliyorum.
Merhaba. Şey için aradım. Teklif hala geçerliyse ben de varım.
İkinci hayat, ilkinde ihanete uğramak değil, ilkine ihanet etmekmiş.
Hoş geldiniz beyler.
Beni oynarken pek göremezsiniz normalde. Ama son gelişmelerin ışığında dedim ki kendi kendime, yeni bir deste açıp oyunu baştan oynamanın zamanıdır. Ramiz abinin yanında kim var görmenin.
Ha, iyi bak.
Yeni oyuna, yeni koşullarla adapte olmanın zamanıdır dedim. Yalnız önce herkes kimin nerede oturduğuna iyice bir baksın. Bundan sonra böyle mi oturuyoruz Ramiz abi? Ben onu bilmem ama ben burada her zaman senin karşında kurulacağım.
Hazırsanız başlayalım mı oyuna?
Tamam. Da nesine?
Bu birlikte ilk oyun. Son oyun sahip olduğumuz her şey üzerine olacak. O zaman şimdiden neleri kaybetmeye hazırız bir işaretleyelim derim. Bizim için paradan değerli bir şeyler koyalım ortaya.
Ne mesela?
Annem evleneceğim kadına verirsin diye vermişti. Eskiden intikam için taşıyordum. Ama şimdi benim için umut demek. Benden önce bir ailem olduğunu, benden sonra da bir ailem olacağını söylüyor.
Bayılırsın böyle şeylere. Koy ortaya bir 100 binlikle doğru dürüst oynayalım. Ne yapayım bu paslı yüzüğü? Hı? Ömer askerdeydi. Eyşan'la ben çalıştığımız kumarhaneden yürüttük bunu. Cehenneme giriş kapım bu benim.
Bu babadan kalma sürmene bıçağım. Ama hikayesini başkasından dinlemek gerek.
Derler ki yıllar önce 12 yaşında bir çocuk fırına ekmek almaya gitmiş. İki serseri bunun ekmeğini elinden almaya çalışmış. O da bu bıçakla deşmiş onları. İlk leşini o zaman sermiş yere.
Hikaye böyle gider de aslı nedir bilen yok.
Senin paradan değerli bir şeyin yok mu ortaya koyacak?
Bu yüzük senin için umut değil Ezel. Sen bu yüzüğe her baktığında dünyanın senin ayaklarının altında nasıl kaydığını görüyorsun. Ve ben senin ne hissettiğini çok iyi anlıyorum.
Kenan Selma 1981 Sonsuza dek.
Dayın her şeyi anlatmamış sana. O benim için ne demek biliyor musun? Hiçbir zaman bir ailem olmadığı ve hiçbir zaman olmayacağı demek. Başlayalım mı oyuna?
Ay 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 ay.
Yenişemiyoruz. Ne bekliyorduk ki?
Bu masadan kalkınca Kenan, merak etme, yenişeceğiz.
Bu masada da yenişeceğiz, merak etme.
Nasıl olacak o Cengiz? Burada gördüğün kimseyi satın alamazsın artık. Adil bir oyunda bizi nasıl yeneceksiniz?
Duydum ki dayının gözdesi değişmiş. Belki sen de bize katılırsın.
Ben de duydum ki kendi adamlarını devirip yükseliyormuşsun. Sıradaki kim? Kenan mı?
Sevgili Eyşan mola vakti geldi diyor. Kendisi büyük bir nezaket gösterip bu akşam bana eşlik ettiği için onu kırmam mümkün değil. Müsaadenizle.
Eyşan. İyi gidiyoruz değil mi? Kenan'la toparladık bayağı durumları.
Hı? Şahaneyiz.
İyi o zaman. Bu ayarda tutalım. Daha fazla abartmayalım değil mi?
Bilirsin Cengiz, benim sağım solum belli olmaz.
Sağ ol.
Hadi abi. Onlar kaybeder.
Ben lavaboya gideyim.
Şebnem. Bekliyorum Sincap.
Laftan anlamıyor musun sen? Ne zaman aradın Kenan'ı? Ben çıkar çıkmaz mı?
Evet.
Ne dedin ona? Al beni. Kardeşimi öldüren adamı affediyorum mu dedin?
Dedim. Daha güzel bir şekilde.
Sen nasıl bir insansın Eyşan? Bahar'ı hiç mi düşünmüyorsun? Hiç mi zor gelmiyor o adamın yanında olmak?
Çok. Senin için aradım Ezel onu. Senin için gittim yanına. Senin için dokunuyorum eline. Senin için fısıldıyorum kulağına. Senin için öpeceğim onu. Senin için oynuyorum o oyunu. Senin için gireceğim koynuna. Ezel, ben senin için kardeşimin katiliyle birlikte olacağım.
Oyun mu?
Son oyunum. Sadece senin için. Yeter ki sev beni. Yeter ki geri al Ezel beni.
Ay, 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 ay.
Yenişemiyoruz. Ne bekliyorduk ki?
Bu masadan kalkınca Kenan, merak etme, yenişeceğiz.
Bu masada da yenişeceğiz, merak etme.
Nasıl olacak o Cengiz?
Burada gördüğün kimseyi satın alamazsın artık. Adil bir oyunda bizi nasıl yeneceksiniz?
Duydum ki dayının gözdesi değişmiş. Belki sen de bize katılırsın.
Ben de duydum ki kendi adamlarını devirip yükseliyormuşsun. Sıradaki kim? Kenan mı?
Sevgili Eyşan mola vakti geldi diyor. Kendisi büyük bir nezaket gösterip bu akşam bana eşlik ettiği için onu kırmam mümkün değil. Müsaadenizle.
Eyşan. İyi gidiyoruz değil mi? Kenan'la toparladık bayağı durumları.
Hı? Şahaneyiz.
İyi o zaman. Bu ayarda tutalım. Daha fazla abartmayalım değil mi?
Bilirsin Cengiz, benim sağım solum belli olmaz.
Sağ ol.
Hadi abi. Onlar kaybeder.
Ben lavaboya gideyim.
Şebnem. Bekliyorum Sincap.